Pelin. Pelin beni duyuyor musun? Pelin. Lütfen kalk Pelin. Ne olur ayağa kalk. Seni böyle görmek beni mahvediyor.
Geçmiş olsun.
Sakın başlama.
Yok ya, başlamayacağım. Susmaya geldim zaten ben. Vallahi bak konuşmayacağım. Şinasi, hava ne güzel değil mi? Böyle ağaçlar, böcekler falan fıstık. Oğlum sen yediğin tokatlara doymadın mı daha ya? Neriman'ın sırtına vurduğu bıçak darbelerinden hiç yara almadın mı? Yetmedi mi Şinasi?
Cihan.
Şinasi. Ağzınla kuş tutsan Neriman'ın gözünde bir hiçsin sen, anladın mı? Hiç. Paran yok oğlum, paran.
Çalışıyorum.
He, aferin ya. Çalışıyorsun. Üç beste satmakla Macit Arcıoğlu olunmuyor canım benim. Hem ne kazanıyorsun ya? Sen kazandığını yemeği bile bilmiyorsun be. İstesen de Macit Arcıoğlu olamazsın. Sana bu mahalleden çıkış yok. Kaç beste sattın? He? Para kazandın da ne oldu? Oturduğun ev aynı, yediğin aynı, giydiğin aynı, içtiğin aynı be. Neriman kendine böyle bir dünya istemiyor Şinasi. Sen aynı kaldın ama Neriman değişti.
Yeter.
Neriman'ın gözü açıldı oğlum. Macit Arcıoğlu'nun arabasına bindi. Yanına oturdu. Elini tuttu. Neriman senle Macit'in arasındaki farkı fark etti. Zera teyzem haklı ya. Vallahi bak ha. Oğlum bu kızdan sana yar olmaz. Anla bunu, anla.
Bana bak. Anneme söylediklerimin aynını sana da söyleyeceğim. Sonra da bu konuyu kapatacağım.
Sakin.
Benim Neriman'ı almadan ölmeye bile niyetim yok.
Ölmeyeceğim ama illa sürüneceğim diyorsun öyle mi?
Pelin intihara kalkışmasaydı bu gece Neriman'la benim nişan gecem olacaktı.
Ne intihar be?
Arcıoğlu Pelin'i terk edince Pelin de intihara kalkışmış. Ciddi miymiş neymiş durumu? Tabii Arcıoğlu'nun umurunda değil. Annesi de hesap sorup evi basacak zamanı buldu. Yoksa Neriman bana bu akşam evet diyecekti.
Vay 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 vay. Bak şu Arcıoğlu'na ya. Kız intihar etmiş, o hala Neriman'ın peşinde. Şinasi, önceleri zengin züppe hevesleri dedik ama Neriman'ı seven tek sen değilsin. Macit Arcıoğlu da Neriman'a aşık. Bence hafife alma. Hani.
Özür dilerim Pelin. Keşke bunların hiçbirini yaşamasaydın. Biz ne zaman bu hale geldik anlayamıyorum. Beni affet Pelin. Ben Neriman'ı seviyorum. Seni üzdüğüm için beni affet.
Neriman. Şayka haklı vallahi. Yani sizin Macit'le bu iş artık çok zor gibi. Ay Allah'ım ne olacaksınız siz ya?
Mutlu olacağız.
Koydum ben kafaya. Macit hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. Gerçi bunu daha önceden yapmam gerekiyordu ama...
Ya Faiz amca ne olacak?
Babam da bana güvenmeyi öğrenecek.
E peki şey, Macit'in ailesi, Pelin, anası, babası.
Herkes bu aşkın önünde eğilecek Fahriye. Bak yazdım buraya.
Ay. Bir dakika, bir dakika, iyice anlayayım ben şimdi. Sen şunu mu demek istiyorsun? Macit, Macit, Macit.
Sadece Macit, Macit, Macit.
Ay Neriman ya. İki güldük ya illa bozacak.
Gitme ne olur gitme. Gitme. Dışarı lütfen, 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 lütfen. Beyefendi lütfen dışarı çıkar mısınız? Beyefendi lütfen. Gidiyor. Hanımefendi lütfen. Hanımefendi lütfen. Lütfen buyurun.
Gitme ne olur. Macit.